Yok ses.
Bak bakayım bana.
Efendim önce kendimizi tanıtalım. Bu güzel şiir etkinliğinde sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. Anadolu'nun geleneklerinden bir tanesi de aşıklar geleneğidir. Ve aşıklar Anadolu'nun bütün köylerinde gezerler ve orada biz bize dediğim dedi, değer de değmez, değmez de değer, vallah da değer, billah da değmez, dudaktan dudağa gibi bir takım taşlamalar yaparlar. Şimdi biz de sizlere burada taşlamalar yapacağız. Önce kendimizi bir tanıtalım. Efendim ben Aşık HÖLLÜKÇÜ Mustafa. HÖLLÜKÇÜ Mustafa kim? Efendim höllük ne, önce onu bir tanıtayım. Çoğunuz bilirsiniz. Höllük Anadolu'da eskiden böyle çocuklara bezmez yoktu. Ben giderdim uzak dağlardan eşeğimle kırmızı toprak getirirdim. O kırmızı toprağı çocukların altına ateşte kavrulduktan sonra elenir, güzelce oraya konulur. Çocuk çişini yaptı mıydı, kurutulur, konur, kakasını yaparsa o toprak atılırdı. Bir başka bir adet daha vardı, ben de höllükte yattım. Bir başka bir adet daha vardı. Yeni evlenenlere hemen HÖLLÜKÇÜ Mustafa Aşık, bizim oğlan evleniyor, bize bir çuval höllük getir derler. Ben giderim uzak dağdan eşeğimle bir çuval höllüğü getiririm. Evlendiği gün gelinle damadın odasına çeyiz gibi o höllüğü koyarlar, bir çuval höllüğü. Aradan dokuz ay on gün geçtikten sonra eğer çocuk olmamışsa başlarlar. Beton oldu bizim höllük, beton, beton, kurudu, kurudu. Yani çocuk istediklerini bu şekilde sitemle anlatırlar. Sonra ben Almanya'ya gittim. Almanya'ya gittikten sonra tabii bu işler de bitti. Şimdi yeni böyle hazır pet bir sürü bezler çıktı. Bizim işte yaptı. Ama o gün bugündür beni yine Aşık HÖLLÜKÇÜ Mustafa diye anarlar. Teşekkür ederim efendim. Şimdi arkadaşımızı tanıyalım.
Efendim ben hatırlamıyorum. O hatırlıyor höllükte yattığını.
Ben hatırlamıyorum. Anneme babama sordum. Yok dediler oğlum höllük, ne, sen höllük falan bilmiyor, bilmezsin, görmedim. Onun için ben höllükçü değilim. Ben, ben, ben çitlenbik, çitlenbik. Çitlenbik biliyorsunuz küçücük bir meyve değil mi? E ben de minyon yapılı bir insanım. Tabii çocukken daha da küçüktük. O zaman bize hadi çitlenbik, çitlenbik dediler. Çitlenbik aşağı, çitlenbik yukarı. Büyüdük, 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 aşık olduk. Bu hale geldik. yüz artı kilo hala çitlenbik. Teşekkür ederim.
Evet, biz artık fazla sözü uzatmayalım. En iyisi hemen aslında biz muamma da çözecektik burada ama fazla vaktinizi almak istemedik. Muammayı başka bir zaman çözeriz inşallah. Şimdi biliyorsunuz taşlama yapacağımıza göre günümüzün konusu seçimler. yetmiş beş gün kaldı. Seçimlerden mi bahsedelim? Yoksa şu kadınların şiddet hareketlerinden, şiddet uygulamalarından mı bahsedelim? Yoksa biz bize, bizden mi bahsedelim? Ne dersin Aşım?
Aynen öyle dediğin gibi. Biz bize dediğim gibi siyasi konular bizi geçti artık. Boş ver sen onları. Hadi en sonunda da onlar bizi alkışlarsa biz de onlardan af dileyelim. Olur mu?
Peki, olur tabii. Efendim, şimdi söyleyeceğim bu dörtlükler Aziz Nesin'in taşlamalarından alınmadır. Kaynağımız odur. Ve şimdi ayağımızda Fadimem türküsü var, hepiniz bilirsiniz. Fadimem türküsünün ayağına şimdi efendim başlayalım bakalım. Göbeği karnabahar, gövdesi kar bir hıyar, vay vay vay. İçi geçmiş bahtiyar, bahtiyar, vay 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 vay. Efendim şimdi hemen ben şöyle, şöyle küçük bir açılış yaptım. Niye? Biz bize yaptığımıza göre ben de dedim ki şöyle yaşı yetmiş, içi geçmiş, dışı çökmüş bir yaşlının bahar destanını Fadimem ayağından söyleyelim. Yani yetmiş yaşında olan bizleri kendimizi taşıyalım bakalım ne olacak diye öyle bir başlangıç yaptık. Evet, şimdi baştan yeniden başlayalım. Göbeği karnabahar, gövdesi kar bir hıyar, vay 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 vay.